Arkadaşlar Clash of Clans ikiye hoş geldiniz. Şimdi yeniden mekan bakıyoruz. Beraber. Onları yapıştırıyorum. Bakacağım ben yeniden geri alacağız. Hmm. Bu on son on olsun. Bayağı gelişmiş abimiz. Herkes saldırıyor. Şunları topla bence biri çıkarlar. Buna gelen aldık. Bak şunlar bana. Şöyle tane oynuyor. Bir tane oynuyor. Bir tane oynarsa kaç maçım var? Yok. Dört. Dört sekiz. Ha, biraz gelişmemiz lazım. Tamam. Nerede onun gibi bakayım. Oğlum bunlar çok düşük ya. Güzel.
Abi şuna saldırsanıza. Ha? yirmi beş var. yetmiş beş aldık. on tane bundan şöyle. beş tane bundan. beş tane değil de üç tane olsun. Tamam hadi bir tanesi sen. Hadi iki. Heh, tamam. Var. Şunları da sonradan ayarlayalım. Al abi parayı. Buradan şey. Böyle böyle gidiyoruz. Güzel. En son kitap çıkalım. Tamam. Devam ki. Buradan yapıştırıyoruz yine. Versiyonda. Hadi abi. Arada. Oo, çok iyi. Ama bayağı gelişmiş. İki defa. Abi şunu Bunlara saldırsanıza ya. Bak vallahi de billahi hiç saldırmıyorlar yani. Niye saldırmıyorsunuz abi? Yap şunu. Diyeceğim şimdi yirmi beş tane ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yapacağım birkaç şey ya. Gerçekten yapmıyor mu bunlardan? Yapmıyor mu? Ver ya. Şimdi mallar gününe bunlara odaklanmayız. Geç abi bunları. Yine mi yenemiyoruz abi ya? Çok kötü savaşıyorlar. Gerçekten çok kötü savaşıyorlar. Bir dakika hemen geliyorum. Geldim. Bir dakika bir şarkı verebilir miyim? Bir saniye yirmi. Bir şarkı. Şarkı bitmiş. Hemen açalım. Hemen açalım arkadaşlar. Hemen. Bir yirmi beş saniye falan.
Geçen gün, geçen gün hatırlıyor musun? Ne yaptınız ya?
Yani ama böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, I'm Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco, Draco. On that trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo.
Cut dope, chop trees with the Draco. Draco.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco. Draco. On the north got the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco. Draco. Draco.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco. Draco. On the trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo.
Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco. Draco.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm name Shago, Shago, I'm Shago, Pablo.
Ya zaten herkes yapacağım. Evet, arkadaşlar, şimdi bu arada bir tane şuna girdim. Ona girdim, bombayı yani kazandığımız bayağı oldu. Şöyle alıyorum. Neyse ki bu benzin ee, şu benzin bittikten sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir aboneyiz. Bu kadar videodan sonra bir aboneyiz inşallah. Ee, çok aboneye doğru gideceğiz. İnşallah da. Yani, e, bilmiyorum artık. İnşallah gideceğiz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi şunları da sesini unutmayın. Bayağı kazancımız oldu. Ee, paralar yine o kadar çok kazancımız olmadı. Tabii ben yine de kazancım oldu. Ee, bayağı bir ölümü. Hmm. Neyse videomuzun sonuna şu okçular bayağı işe yaradığı için beyler de gerçi. Şunları da iptal et. Hmm, şunu da iptal et. Şimdi şundan koy bir tane. Şundan iki tane. Şundan da bir tane koy. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı.